Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Akdeniz'in mavi sularından, Kumluca Mavi Kent'ten herkese merhaba. Burası Mavi Kent piknik alanı.
Ya pembe kent değil.
Şu Pembe Kent doğru. Niye Pembe Kent değil? Şurada. Ah! Of! Aa, Begüm vurdun.
Şurada şöyle yer var.
Çok acıdı. Hı?
Şurada şöyle yer var. Orası
Orası Şahin Paradise Oteli'nin Aqua Parkı.
Bak baba.
Aha, bizim A T V gidiyor. Bundan alasım var. <laughs> Heh.
Benim alasım yok. Hiç yok.
Wow.
Yok yok.
O bir yıldız savaşçısı. Durun. Hadi parkura doğru gidelim. Burası ıssız, bucaksız, masmavi Akdeniz'in
Baba. Açayım mı?
berrak suları.
Açayım mı?
He?
Açayım mı?
Çöpe atalım kızım, ver.
Ben ne gördüm biliyor musun? Türk bayrağı gördüm.
Ver de çöpe atalım.
Türk bayrağı gördüm orada.
Biz Suriyeli miyiz, yere atacağız, ver.
Ya niye öyle atıyorsun?
Gerçi Kürtler de atıyor da.
Benim.
Gerçi artık herkes atıyor.
Hayır, ben atmam.
Eskiden şeyler vardı. Susam Sokağı diye bir şey vardı. Ee, cumartesi günleri başlardı Bade. Pazar mıydı yoksa ya? Pazar günleri de olabilir. İşte yere çöp atmamanın, atmanın ne kadar yanlış olduğunu anlatırdı. Doğruyu yanlış öğretirdi. Eğitici programlar vardı eskiden.
Ben orada bir Türk bayrağı gördüm.
Şimdi eğitici programlar değil.
Eğitmeyici burada.
Eğitmeyici programlar var. Evet.
Bakın orada Türk bayrağı gördüm. Birbiri ilerlemiş.
Aynen.
Hadi artık. Ha bakın. Ben bu bahçede, bahçede gördüm bu şişi.
Helikopter. Hı.
Elim odun almıştım. Böyle bir vurdu. Bu şiş çıktı.
Hı.
Rüzgardan dolayı.
Evet.
Hadi artık ben. Ben bir atma da.
Niye attın? Çok alışmıştım senin dalına.
Niye?
Kırdı bir de ya. Aa,
Niye alışmıştım?
ne bileyim, çok alışmıştım ona ben.
Ne? Ne alaka şimdi?
Ne bileyim ya.
E tam hala kuşum var.
<laughs> Artık iki tane.
<laughs>
Japonlar gibi onunla şey yiyebilirsin, makarna.
Ya bu ne ya? Çok büyük ama bu.
Evet.
Ama ben çok
Şimdi
Bunlar değil.
ya arabayı bak nereye götürdü gene. Bu, bu tarafa araba girmesi yasak ama bazı terbiyesizler mi diyelim, görgüsüzler mi diyelim.
Tahta iki tane var. İki tane sokmuşlar. Bunu da şey yapsana.
He, şurada da var. Burada eskiden şey vardı.
Ne var?
Güvenlik vardı. Uyarıyordu. Şimdi o da yok.
Hadi. Bak büfe. Büfenin içi boş.
Bunlar işte milyarlarca lira yatırım. Zamansız yatırım diye buna deniyor işte. Büfe yapılmış, kafeler yapılmış şuralara ama müşteri olmadığı için hiç faaliyete geçmedi.
Hiç.
Talep de yok.
Ve içinde ve <coughs> demin bir tane büfeyi camını kırmışlar, ne yapmışlar?
Hı? Söyle söyle Bade.
Sen söyle.
Evet, camını kırmışlar, içine sıçmışlar. Onu söylemek istedi Begüm, şey Bade.
<laughs> Allah.
Çok da güzel şeyler yapmışlar aslında, parkurlar yapmışlar. Az ileride basket potaları, futbol sahaları var. Soyunma kabinleri var, duşlar var. Çok güzel bir tesis olmuş aslında ama biraz zamansız olmuş. Yani biz şuraya belki beş senedir gelip gidiyoruz ama
Baba. Hadi parkur yapalım.
tek başımıza gelir giderdik. Hiç kimse uğramazdı. Bugün ilk defa kalabalık.
Bakalım. Bir gelsene. Begüm buradan başlıyor. Begüm buradan başlıyor dedi.
Kendi yapacakmış. Bade bir de şurada şey var. Gel bir de oraya hiç gitmedik. Bir de şuraya gidelim.
Ne var?
Bak. Tahtanın üstünde yürüme şeyi. Görmediniz mi siz bunu?
Ne alakası var?
Üstünde yürüyorsun. Düşmeden geçmeye çalışıyorsun.
Tamam çok güzel. Ben de benim
Hadi parkurun başına geçin, ben başla diyeceğim. Kim kazanırsa.
Geç oraya.
Bu tarafa geç Begüm.
Oraya.
Aşağı in Bade. Dur. Bekleyin, ben karşıya geçeyim. üç, iki, bir diyeceğim ondan sonra bekle.
Ama benim evim niye böyle duruyor?
Niye?
Çok çok şey.
Hayır.
Var. Ben buradan zıplayacak mıyım, zıplamayacak mıyım? Ben buradan zıplayacak mıyım, zıplamayacak mıyım?
Ne zıplaması? Zıplama yok. Yere ineceksiniz.
Niye?
Oradan zıplayamazsınız. Evet. üç, iki, ikide başladılar. Neyse. Devam.
Ama dur.
Bade yapamadın. Hile yaptın. Baştan. bir sıfır Begüm önde. Sen yarıda indin.
Ne yapacağım?
Başa geç Begüm, sen kazandın. En başa geç bir daha. üç, iki, bir, başla. Düştü. iki sıfır Begüm önde. Bravo. iki sıfır Begüm önde. Hadi Bade, ne oldu sana? Baştan başlıyoruz. Geç. Evet, Bade bir konsantrasyon eksikliği yaşadı. Hemen arka tarafa geçeceğim video çekimine. Bade konsantrasyon eksikliğinden iki sıfır geriye düştü. Bakalım maç alabilecek mi? Evet, hırs yaptı. Survivor parkurunda şu anda yeniden başlayacaklar.
Ben buradan başlayacağım.
Evet. üç, iki, geri gel. Başla. Evet, iki bir. Bu sefer Bade kazandı. iki bir. Bir daha. Düşen kaybeder. üç, iki, bir, başla. Devam. iki iki. Bravo. Berabere bitti.
Bir daha yapalım mı?
Begüm bir daha yapacaksın. Berabere bitti maç. Yapmayacakmış. Berabere bitti.
Birileri var.
Hı?
Birileri var.
Hangi parkta?
Bu. Bak burada. Bir başta.
Allah'ım ne oluyor bu motorun önünü kaldırınca ya? Ben anlamıyorum. E tek tekerli motor alsaydınız o zaman. <laughs> Değil mi Bade? Madem önünü kaldıracaksın tek tekerli al. <laughs> Hadi gidelim. Gel.
Başka, başka neresi var?
Şuradan gidelim Begüm. Basket, basket potalarının oradan gidelim, gelin.
Ama ben o yapacaktım.
Yaptın işte. iki sıfır geriye düştün, sonradan yetiştin. Bravo.
Ben ya ben
Begüm sana da bravo. Hiç konsantreni bozmadın. Ah.
gördünüz mü?
Ne oldu?
Yaptım işte.
Aha.
Hmm, dolu.
Ama alsam
Ne kadar güzel değil mi Bade? Buranın şeyi.
almak istiyorum ama ben onu.
Bade, bu bitki örtüsünün adı ne?
Hangi bitki örtüsü?
Bu Akdeniz'deki bitki örtüsünün adı. Kısa ve bodur. Daha öğrenmediniz değil mi onu?
Yok.
Maki.
Bakın.
Maki bitki örtüsüymüş. Akdeniz'in yaygın bitki örtüsü.
Bitki örtüsü.
Hı hı. Dün bizim çam ormanlarındaydık. Bugün maki bitki örtüsündeyiz. <laughs>
Ya. Çam ağaçlarıyla alaka.
Aa, elektrikli bisiklet de güzel oluyor ya.
Konuşmuşum bak.
Ya elektrikli bisiklet alacağım ben ya.
Oh çok güzel bir taş buldum. Bu ayaklar eşler mi?
Vallahi elektrikli bisiklet olsa onunla gider geliriz aslında işe.
Bakayım mı buldum?
Neymiş o? Tuğla. Kiremit mi o?
Burada evet. Kiremit olabilir.
Tuğla, kiremit gibi, taş gibi bir şey.
Hangi kiremit?
Heh, gene kaldırıyor motorun önünü.
Deliler. Akşam?
Hı?
Akşam?
At da Begüm'ün kafasına atma.
<laughs> Buyurun şunu.
Evet, ne demiştik? Güzel yapılmış bir tesis ama zamansız yapılmış bir tesis.
Ya şuraya gidelim.
Boşa giden milyarlarca lira.
Şuraya gidelim. Şu kırmızı yerlere. Buraya.
Tabii bunların yapımı benim bildiğim bir on yıl önce yapıldı.
Buranın şeyi nerede?
Yanlış hatırlamıyorsam.
Kapı yapmamışlar.
Yeni yapılmadı. He?
Benim onu elleme ama.
Denizin tuzu, rüzgar mahvetmiş, çürütmüş. Hem zemini hem demiri. E, peki bunu şeyde nasıl koruyorlar böyle?
Ya.
Amerika'da, Kaliforniya'da falan. Sürekli bakım mı yapıyorlar acaba?
Her yer nasıl yapıyorlar? Allah'ım ya. Peki. Burada kapı nerede? O, o. Burada kapı var. Orası kapalı.
Hı?
Orası kapalı.
Yan taraf mı?
Aha.
Yo, açık, orada da var kapı.
Var da. Ben
Bak zemine bak nasıl bozulmuş bu hadi.
Baba.
Allah Allah.
Toplarımızı getirseydik unuttum. Baba.
Ana, topumuzu unuttuk.
Ama şimdi şuradan basket yap.
Ah be.
Baba şey yapalım mı?
Heh. Ne?
Bu iş koşar. Ha çok kolay.
Böyle böyle dolanlar.
Çok kolay.
Olur.
Hadi.
Dolanıp geleceksiniz öyle mi?
Ay bak. Nereden Işık koşacağız. O zaman şu direğin yanına kadar.
Direğe değip gelin. Direğe değip gelin.
Hadi. Ama önce, önce pişirir.
üç, iki, bir, başla. Yarışmayı çok seviyorlar ama çok tehlikeli, birbirlerinin önüne geçiyorlar. Tabi Bade daha büyük. Nasıl? Nasıl yapacağız? Göster hadi. Göster. Topaç mısın sen? Nasıl döneceksin?
Ay bak koşun koşun. Döneceğiz koşun. Etrafından dönüyorsun direklerin.
Hı?
Direklerin etrafından dönüp delelim diyor.
Hı.
Direk. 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 Böyle böyle böyle. Şimdi çok güzel. Böyle bir orada yapacağız baba. Hadi.
Hı hı.
Döneceğiz.
Hadi.
Hadi.
Dön.
Gelsene şuraya. Döneceğiz.
Hadi başlama. <laughs> Başla. Başla.
Ben gelelim mi? Öyle değil.
<laughs>
Öyle değil. Döneceğiz.
Tamam be.
Öyle değil. Evet, biz tam bu işte dönüyoruz.
Holla holla. Hadi gidelim. Biraz daha dolanalım.
Ay dönelim.
Hadi dön sen, dön dön. Dönemedi gitti. Dön hadi dön. Dön, bekliyoruz. Of, dön hadi Bade, sen de dön.
Ben niye dönüyorum Allah'ım yarabbim.
Of, dönemedi gitti çocuk ya. Dön hadi bir kere de dön de görsün.
Nasıl döneyim?
Bak. Heh, heh, heh. Heh, heh.
Ya benim etrafımdan dönme ama sevmiyorum.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Al. Bu dönmektir işte. Bu bir şey değildi. Hadi.
Hadi.
Bir şey oynadım. Orada.